Ocak ayı içerisinde Bolu Kartalkaya'da tüm milletimizi yasa boğan üzücü bir hadise, bir otel yangını meydana geldi. Çoğu çocuk olmak üzere birçok vatandaşımız bu elim faciada hayatını kaybettiler. Biz de valilik olarak bu konuda bir vali yardımcımızın başkanlığında denetim komisyonu kurduk. Yani ilimizdeki bütün konaklama tesislerini gözden geçirelim, denetimlerini yapalım diye bir denetim komisyonu oluşturduk. Ve bu denetimler neticesinde de şehir içinde yirmi tane otelde denetleme yaptık. Bunlardan şartları taşımayan, herhangi bir şekilde turizm işletme belgesi veya basit konaklama belgesi olmayan on bir tane işletmeyi kapattık, faaliyetlerine son verdik. Onların belediyelerimiz mühürlemelerini yaptılar. Bundan sonra da inşallah hem turizm işletmeli belge, turizm işletme belgeli olsun, hem de basit konaklamalı, ruhsatlı işletmeler olsun. Bunların denetlemelerini, denetimlerini devam ettireceğiz. Yine Palandöken Kayak Merkezi'nde de on bir tane turizm işletme belgeli tesis var. Bunların da şu anda halen denetimleri devam ediyor. Bunların gerek yangın denetimleriyle ilgili olsun, gerekse teknik denetimlerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah onlar da neticelendiğinde belki bir sonraki toplantıda onları da sizlerle paylaşacağız. Değinmek istediğim son bir konuda gerek Ticaret İl Müdürlüğümüz, gerekse Tarım ve Orman Müdürlüğümüz koordinasyonunda devam eden gıda denetimlerimiz var. Gıda denetimlerimizin de Ramazan ayının gelmesiyle beraber yine denetimleri arttırarak devam ettiriyoruz. Faaliyetlerimiz bu konuda da hız kesmeden devam ediyor. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini, gıda güvenliğini tehdit eden, hiçe sayan işletmelerle mücadelemiz devam edecek. Onlarla da ilgili denetimlerimiz Ramazan ayı içerisinde de artarak devam edecek. Bu başıboş sokak hayvanlarıyla ilgili Şubat ayı içerisinde Vali Yardımcımızın başkanlığında olağanüstü bir toplantı düzenlemiştik. Biliyorsunuz kanuna göre yılda dört defa, yani her üç ayda bir toplantı yapılması gerekiyor.
Ocak ayı içerisinde bir toplantı yapılmıştı başıboş sokak hayvanlarıyla ilgili. Fakat Şubat ayı içerisinde Orman Bakanlığımızın, Tarım ve Orman Bakanlığımızın bir genelgesi üzerine olağanüstü bir toplantı düzenledik. Bununla ilgili alınması gereken tedbirleri belediyelere bildirdik. Biliyorsunuz nüfusu yirmi beş bini aşan belediyelere kanun bir yükümlülük yüklüyor. Bizim burada bu kapsama giren beş tane belediye var. Horasan, Pasinler, üç tane merkez belediyemiz ve Büyükşehir Belediyesi. Bugün vali yardımcımız sabahleyin buraya gelmeden önce vali yardımcılarımız toplantısında görüştük. Bugün tekrar bir toplantı düzenleyecekler. Bu konuda alınması gereken tedbirleri tekrar bir gözden geçireceğiz. Konu hassas. Onun için yani bir vatandaşımızın canına, malına herhangi bir halel geldiğinde biz bundan vicdan azabı duyuyoruz. Yani kimsenin başına böyle bir şey gelsin istemiyoruz. Onun için tedbirleri sıkılaştıracağız.